Ve baş müzakereci Volkan Bozkır gündeme ilişkin gazetecilerin sorularını yanıtlıyor, izliyoruz.
Güzellikler katmak için çalışması gereken bir makamdır. Ancak e, Papa Fransuva'nın yaptığı açıklama e, tarihi bir husumet e, olarak e, dünya tarihine e, geçecek yanlış bir açıklamadır. Öncelikle e, gerçekten tamamen ihtilaflı olan, tarihi hiçbir belgeye dayanmayan e, ve bunun kabul edilmesi mümkün olmayan böyle bir açıklamayı e, Türkiye hiçbir şekilde kabul etmeyecektir ve yok farz edecektir. Ancak e, tabiatıyla burada işte özellikle kırk sene çalıştığım Dışişleri Bakanlığı'nda kırk şehit vermiş e, arkadaşlarımızın e, yan, yanımda şehit olduğu olaylara şahit olmuş bir kişi olarak e, Asala terörüne de Papa'nın açıklamalarının bir anlamda destek verdiğini ve prim verdiğini görmekten de üzüntü duyuyorum. E, Türkiye olarak, Türk milleti olarak tarihimizin hiçbir dönemiyle ilgili olarak utanç duyacağımız hiçbir an yoktur. Ve bununla ilgili olarak bütün arşivlerimiz açıktır. Dünya akademisyenleri gelip Osmanlı arşivleri olsun, Türkiye Cumhuriyeti arşivleri olsun, hepsini inceleme imkanına sahiptirler. Ve bizim bütün incelemelerimiz sonucunda da bin dokuz yüz on beş yılında iddia edilen olaylarla ilgili hiçbir kanı, hiçbir bulgu bulmuş değiliz. Bu nedenle Papa Fransuva'nın yaptığı bu açıklamaları gerçekten talihsiz olarak nitelendiriyorum. Biliyorsunuz Papa François aslında bir Arjantin vatandaşıdır ve Arjantin'in e, Yahudi soykırımının en büyük icracıları olan e, Nazi önde gelenlerine, işkencecilerine kucak açmış bir ülke olduğunu burada hatırlatmakta fayda görüyorum. Ve Papa Fransuva'nın da herhalde milletler üzeri, vatandaşlıklar üzeri olan kimliği yerine Arjantin vatandaşlığından kaynaklanan böyle bir hissiyat içine girdiğini düşünüyorum. Arjantin'de maalesef Ermeni diasporası medyaya hakim, iş dünyasına hakim bir konumdadır. Ve Papa'nın herhalde geriye doğru bakarak belki bu sözlerini düzeltme ihtiyacı hissedebileceğini de düşünüyorum. Her bakımdan, Türkiye bakımından kabul edilmesi mümkün olmayan yok hükmünde bir açıklamadır. Ve bunu da şiddetle kınıyorum.
Diplomatik bir etkisi olur mu efendim?
Hiçbir etkisi olmaz.
Efendim, seçimlere çok az zaman kaldı. yedi Haziran artık zaman kısalıyor. Partilerin de seçim çalışmaları başladı. E, genel değerlendirme alabilir miyiz seçime yönelik hazırlıklarla
Seçimle ilgili olarak tabii altmış günden az zamanımız kaldı. Bugün Bayrampaşa ilçesinde seçim koordinasyon merkezini açarak bir anlamda benim bakımımdan seçim kampanyasını başlatıyoruz. Bu seçimler çok önemli. yedi Haziran gerçekten Türkiye'nin geleceği bakımından bir dönüm noktası olacak bir kıymettedir. iki bin yirmi üç yılına giden bir Türkiye'de bugüne kadarki kazanımlarımızın gerçekten ikiye katlanacağı, iki trilyon üç trilyon dolarlık bir milli gelire sahip, kişi başına yirmi beş bin dolar gelire sahip, beş yüz milyar dolar ihracatı olan bir Türkiye'den bahsediyoruz. Dünyada ilk ona girebilecek, Avrupa'da yirmi iki bir ülkeden daha iyi ekonomik şartlara sahip olacak bir olan ve olacak bir Türkiye'den bahsediyoruz. Ama aynı zamanda Türkiye'de yaşayan bütün vatandaşların etnik kimliğine bakılmaksızın, dini inançlarına bakılmaksızın, yaşam biçimine bakılmaksızın kendisini ülkenin birinci sınıf vatandaşı hissedeceği ve öteki kavramının Türkiye'den kaybolacağı bir Türkiye'ye doğru ilerliyoruz. Bu yeni Türkiye için bu seçimler gerçekten önemli bir milat teşkil edecektir. Bunun bir parçası olarak da üzerime düşen her türlü görevi yapmak üzere bugün seçim kampanyasına başladım. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Sayın seyirciler, Avrupa Birliği